Çorum Çomar Barajı'nda şimdi balığa geldik. Çomar Barajı burası. Gördüğünüz gibi bu sene su biraz az. Ustam da burada olta bağlıyor. Bu yemler çok büyük değil mi ya buna?
Değil ya, olur mu? O suya gidin ya.
Tavuğun kalbini atıyor adam. Tavuğun ciğerini atıyor, kalbini atıyor. Bıçak nasıl kesiyor?
Güzel. Canavar.
Komando bıçağı ya.
Canavar.
Yavrusu da şu.
Ama bu kart bende durmuyor.
Bak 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 bak. Baba oğul geyikli model diye geçiyor bu. Geyik işlemeli.
Ama yağmur geldi. Eyvah.
Yağmur gelsin daha iyi. Fazla uzağa atma, birbirine girmesin oltalar. Evet. Gitti, hadi bakalım. Bakalım bahtımıza ne çıkacak. Sen ne yapıyorsun burada?
Nargile yapacağım da.
Yanmıyor mu? Baksana arabada pürmüz çakmak vardı. Adam burada nargile yakmak istedi, yakamadı. Evet, oltamızı salladık bakalım. Bakalım rastgele bir şey gelecek. Evet, gerdirdi onu. Balık küçük herhalde, yiyemiyor onu.
Vuruyor. Onu hiç çekmedim.
Küçük küçük balık.
Bunu çekti.
Oğlum ne yapıyorsun onu? <laughs> Ne yapacaksın onu?
Nargile yakacağım.
Demin ki tuttuğumuz kızıl kanat mıydı abi?
He. Ben de şimdi onu attım da. Bir tane kızıl kanat da ben sazan tuttum da ufak ya.
Ha.
Sazan pek yenmiyor ya.
Biz sazancıyız. Ben yemek için değil ki, ben zil sesi hastasıyım.
<laughs>
Sazan zile çok vurar.
Şey,
Tak tak. Valla
Ben buraya çok uzun zamandır gelmiyordum. Bizim yerimiz şey.
şey var diyorlar. Turna var diyorlar.
Ben Hatap'a gidiyorum. Hatap diyorum.
Koçsara mı? Şeyde de var, Hıdırlık Göleti'nde de varmış şeyin orada. Mecdözü'nün orada da çok.
Bizde benim yerim Koçhisar ya.
Ha.
Biz orada büyük sazanlar tutuyor.
Bu oltayı gitmiyor ha.
Orada sazan mı çok abi?
O turna da var, sazan da.
Ne? Çorum'a kadar gitti abi.
Nereye gitti?
<laughs> Çorum'a kadar gitti ta.
Yok canım, atamadı ki oltayı. Oltayı bana attıracaksın. İp tutma.
Bir dene abi sen de.
Yok ya vermem ya. Diyemem ya.
Senin malzeme çıktı. Gel.
Kombinim tek köprüsünü tutayım ya.
<laughs>
Benim de var abi.
<laughs>
Yarışa. Ben erittim. Balıkta 87 kilo geliyordu kışın. Şu an 73 kilo. 73. Balık balık.
Salla gelsin bak.
Senin olsanı ben tutacağım, bağlamamış bile. Şuraya kazık mı girer?
Bak kerevit kuyruğu, kerevit.
Böcük böcük. Ne böcüğü abi bu?
Bilmiyorum ki kerevit mi diyorlar ne diyorlar.
Kerevit ha ha. Buna bak.
Buna kızıl kanat gelir abi.
Bu mu ha?
Kızıl kanat gelir.
Bu ya baksan var ya.
Deminki tuttuğumuzdan.
Buraya kadar
Ehe.
buradan ha şey kadar, Eyüp kadar kafes çıkardın ya.
Ben tavuk zannediyordum onları. <laughs>
Bu şey kafesi. Kerevit kafesi, koyacağım boyu.
Aa, iyi gitti.
İyi.
4'ten sonra mı geliyor abi onlar?
Abi akşam suyuna geliyor ya.
He.
Öğlenleyin fazla kenara gelmezler. Akşam üzeri gelirler, bir de sabah erken.
Sudak da varmış burada, sudak.
Hepsi var. Bütün bildiğin tatlı su balıklarının hepsi var. Kadifesinden tut, aklına hangi balığı tanıyorsan o geliyor.
Bir de kadife çıktı başımıza ya.
Kadife güzel balık.
Vallahi ben bir sürü tuttum eve verdim Hatap'ta.
Abi, kadifenin tadı çok güzel.
Hangisinin tadı daha iyi abi?
Ben hiç balık yemem zaten.
He?
Hangisinin tadı daha iyi?
Vallahi bana soracak olursan turna siktir, turna buran turnası kokuyor. Sudak.
Sudak daha güzel değil mi?
Sudak iyi abi sudak.
Sudağın eti.
Sudakla Amerikan levre. Pörç var ya.
Levrek var mı burada? Oluyor mu levrek?
Sudak da levrek cinsi. Avcı balık bunlar.
Bakalım bizimkiler ne alemde ya? Akın bizimkiler ne alemde oğlum?
Boş. O poşetin içinde solucan mı ya?
Arkadaş. Bu şey var.
Yok.
Hangisine? Şunda mı?
He.
O toprak.
Solucan var, solucan da var.
Toprakla getirmişler ama solucan da herhalde. Ne var onda?
Hiçbir şey yok, toprak var.
Ya da
Toprak var.
solucan olsa
Solucana geliyor evet.
Heh. Tam böyle akıntıya doğru tabağın hizasına. Şunun hizasına gitsin diyordum ben şeyin akıntıya da. Yok ya, bugün balık gelmeyecek.
Gelmez.
Bugün pazar, balıklar izinde herhalde. Onda var mı bir şey?
He.
Onu ben özellikle bağladım.
Çekemez. Çekemez abi.
Belki bakalım gelir şuna.
Bak. Ha. Hadi. Hadi. Bak nasıl vuracak şimdi bak.
Dur bakalım.
Hemen vurduğumu çekerken sal. Kancaya takılsın.
Bak küçük. Balık küçük. Bak vuruyor.
He.
Balık küçük. Ağzını alamıyor.
Ağza yakın at.
Alamıyor yemi bak. Almaya çalışıyor.
Heh.
Bak bir dakika bir dakika. Dur. Dur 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 dur.
Yakalayacak. Aldı mı serbest bırakacaksın gitsin. Birden çekme. Çekti mi tutmaz.
Salıp salıp bırakıyor bak. Bak vuruyor.
He.
Vuruyor. Hadi bakayım. Küçük küçük ha bak.
Ha ona da.
Bak bak şu elim ona da mı vurdu? He, ona da vuruyor. Vuruyor da ona geldi bak.
Bak aha vuruyor.
Bunu bıraktı ona geldi. Bunu bıraktı ona geldi.
Ha. Hadi hadi yavrum.
Çekme çekme birden ha buna vuruyor şu anda.
Hadi yavrum.
Vuruyor şu anda.
Hadi yavrum.
Bakalım bir.
Gel sana kebap yapacağım gel.
Bak. Hadi.
Götürüyor mu?
Bak. Yok. Küçük.
Götürüyorsa sal direkt.
Yok yok. Küçük ya, gelmiyor gelmiyor. Yemi alamıyor ağzına. Balık küçük. Bu ne şimdi?
Nargile tütünü. Hafif içim. Lady.
Oğlum kırmızı biber gibi lan, bu ne böyle? Nargile kömürlerin olmuş. Evet, hala bekliyoruz. Hala balık gelmedi.
Adamlar sabah beri bekliyor.